Gitmiş.
Taksi sizin mi dışarıdaki?
Çalışmıyorum abi ben.
Öyle mi? Böyle durumlarda hemen güvenlik birimlerine haber vermek lazım. Alo? 155 mi? Bir saniye memur bey. Neresi oğlum burası?
Pınarköy abi.
İyi nöbetler efendim. Taksici bir esnafımız burada yol beğenmiyor, müşteri seçiyor. Nasıl yardımcı olabilirsiniz? Ben Tuncay Uğurlu, dış işlerinden. Paris Büyükelçisi Fuat Uğurlu'nun kardeşiyim. Ortanca, evet. Tamam, siz memur gönderin, ben bekliyorum.
Adresi verseydim.
Uydudan bulurlar. Sen dalga mı geçiyorsun yavrum? Şu aleti her yerden okuyorlar. Tuncay Uğurlu, tak bitti. Polisi karıştırmak istemezdim ama gelsinler işlem yapılsın, her şey ortaya çıksın.
Siz nereye gideceksiniz abi?
Ha, şöyle ya. Vallahi nereye gideceğiz yavrum? Tek yön var, aşağı doğru gideceğiz işte. Çayı şuradan alıver yavrum.
Abi çorbaların parası.
Rica edeceğim. Sizden para mı alacağız? İyi akşamlar. Baltalimanı'nda ev var benim. Deniz kenarı. Kışın hiç çekilmiyor ya. Romatizma. Ama öyle güzel denk geliyor ki. Ekim dedi mi başlıyor böyle alttan yağmurla beraber. Ama benim sigorta attı mı tabii. Tuncay diyorum hiç bulaşma, hiç. Kışı hep benim rezidansta geçiriyorum zaten. Sağ olsun Fahri Bey bu sene her şeyi yeniledi. Mis gibi mis. Yoksa insan katil olur ya. Bu apartman hayatı ne zormuş kardeşim. Bak şimdi yönetici dış cephe için para topluyor, tamam mı? 6 numara vermiyor diye dedikodu yapmışlar. Ulan ben kışın evde oturmuyorum ki, Hollanda lalesi. Babadan emlak zenginiyiz hesabı çekemiyorlar tabii. Bıçak çektim yöneticiye. Dedim geliyor baba, bak geliyor. Geçen sene balta, bu sene bıçak. Terörist kaynıyor bina ha, kimseye söyleme.
<laughs> Uydudan hepsini alıyor zaten ibneler, ne söyleyecek. Sizin işler zor. Farkındayım. Ama bizimkiler de zor be. Dış işleri baba. Bütün dünya başımda.
Abi siz nereye gidiyorsunuz tam olarak?
Bakırköy.
Şaka mı yapıyorsun abi?
Şakası mı kalmış yavrum? Artık 22 sene oldu ya. Hastanenin altı komple altın. Bu kadar kaldı şu an. Gidip bir posta daha çekip Nisan'a kadar ah, sen sağ ben selamet. ATM mi diyorsunuz? İşte onun gibi. Şarj oluyorum orada ben. Bunu siz anlayamazsınız.
Abi bir müddet böyle konuşmadan gidelim mi?
Tabii tabii. Sonra bol bol konuşuruz.